sonda ne tattım onda ne tattım onda 9 oldu beyeye gelirdim korkudan bir gün akşam öldürtün dişak Zehmet değildi ay görüşürüm de hayre ulah sen kim zehmetmedin de ayda geçer senin gün yarçam dillere de sen anlattırdın ayda geçer senin gülen geçemin bir yaridi sen örç bir dem ek konuyor Atel Şeytan deviriyor mele ujalana kadar bunun tanışıl

<laughs> Sevgilim var senin, demelim elmadır bu zaten. <Gülüyor> <Gülüyor>

Ənincin görüm qızlar bura. Kim <Sessizlik> o? Hələ məni də avladılar. Birinci birimiz döyün, sonra o birisi döyünsün də. Hanım da dedi da birinci bir üzük sonra bir üzüğe örecekti. Danıştı Büley'den dünyalar geder, Beyaz geceler. Beyaz geceler. Biz esirdaş oldu beyaz geceler. Beyaz geceler. Beyaz geceler. Danıştı Büley'den dünyalar geder, Beyaz geceler. Beyaz geceler bize sırdaş ol.